Bugün mutfağımızda çok sağlıklı, çok besleyici pancar ile şehriye salatası hazırlıyoruz. Salatamda kırmızı pancar kullanıyorum. Yarım kiloluk bir pancarım vardı. Kabuklarını soydum, yıkadım ve suyum var. İçine bırakıyorum. Haşlayacağım bu suyun içinde pancarlarımı. Pancarlarımı kontrol ediyorum. Bıçak batırıyorum. Hafif yumuşamışlar. Çok da yumuşatmıyorum. Şimdi ocağımın altını söndürüyorum ve soğuması için bir kaba alacağım. Salatam için tenceremde şehriyemi kavuracağım. Ocağımın altını açıyorum. Ve yarım çay bardağı zeytinyağı bırakıyorum tencereme. Yağımın üstüne şehriye bırakacağım. Şehriye iki yüz miligramlık bir buçuk su, su bardağına tekabül ediyor. Ben büyük bir bardağa doldurdum bir buçuk bardak şehriyeyi. Kısa bir süre kavuracağım. Şehriyemi birkaç dakika kavuracağım ama pembeleştirmeden kavuracağım. Ara sıra karıştırarak kavurmayı devam ettiriyorum. Kavrulurken şehriyeme tuz ilavesi yapıyorum. Tuzla birlikte kavuracağım. Dediğim gibi pembeleşmeden suyunu vereceğim. Yeterli üç dört dakika arası kavurdum. Şimdi sıcak su kullanacağım. bire ikiye yakın bir ölçü. Tam bire iki ölçüsünde değil ama bire ikiye yakın bir ölçüde sıcak su ilavesi yapıyorum. Şöyle bir karıştıracağım ve tadına bakacağım tuz oranına. Çok az tuz ilavesi yapacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Şehriyelerimin suyu azaldı. Ocağımın altını kısarak kısık ateşte şehriyelerimi pişirmeyi tamamlayacağım. Pilavım pişti. Suyu hiç kalmadı. Tadına da bakacağım. Pişmiş. Altını söndürüyorum. Şöyle karıştırıyorum.
Ve soğutmaya bırakıyorum. Ara sıra karıştırabiliriz soğuması için. Şehriye pilavımız soğudu. Gayet güzel soğuk bir halde. Şimdi üzerine haşladığım pancarları rendeledim. Bu arada yalnız pancarlarımın yarısını kullandım. Tamamını kullanmadım. İçine bırakıyorum şehriyemin. İki malzememi bir karıştıracağım şöyle birkaç dakika. Hafif pembeleşmesini istiyorum şehriyelerimin. Pancarların rengini alsın istiyorum. Hafif pembeleşti şehriyelerim ama şöyle iki üç dakika beklemek istiyorum biraz daha pembe olsun diye. Birkaç dakika bekledim ve şehriyelerim güzel pembe bir renk aldılar. Şimdi üzerine otlar ilave yapacağım. Burada büyük bir tutam maydanoz ve dereotunu ince ince kıydım, o var. dört adet de kornişon salatalık doğradım küp küp. Onları ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Güzel bir karıştırma işlemi yaptıktan sonra servis kabıma alabilirim. Mutfağımızda çok lezzetli ve besleyici, sağlıklı şehriye salatası hazırladık. Afiyet olsun.